Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Çok üzgünüz. Bu acının tarifi yok. 17 Ağustos depreminde Çınarcık'ta benim kendi iş yerlerim vardı. Depremde kaybettim. Çok arkadaşımı kaybettim. Aylarca çadırlarda falan yaşadık. Yani bu acı üzerine söylenecek söz bulamıyorum. Depremin olduğu saat uykudan uyandık. Ben buradaki Akut'un basın danışmanıyım aynı zamanda. Saat 4'ü çeyrek geçe bizim saate göre. Türkiye'de 3'e 17 geçeydi. 4'e 17 geçe hissettik biz o depremi. Saat 4.30'da Akut Derneği'ne gittim. Bizim çocukların gelmesi de bir 5'i falan buldu. Tam teçhizatlı 30 tane Akut personeli orada Türkiye'ye gelmek için beklemeye başladık. Sabah Bakanlar Kurulu'ndan izin çıktı. İzin çıktıktan sonra bizim Akut Teşkilatı da Türkiye'de görevinin başında şu anda. Ben de gelecektim. Kolumda protez ve platin olduğu için insanlara yardım edemeyeceğimi bildiğim için fazla ağır bir şey kaldıramadığımdan burada telefon trafiğini yönetmeye çalışıyorum aynı zamanda. Gerçekten yine söylediğim gibi bu acının tarifi yok. Ama yakınlarını kaybedenlere tekrar başsağlığı dilemek istiyorum. Türkiye'miz büyük güç. Umarım bundan bir ders çıkartırız. Umarım bundan bir ders çıkartırız. Artık yeni olacak olan depremlere hazırlıklı oluruz. 1999 ile 2023. 23 yıl aradan geçmiş. Acı aynı. Hissettiğimiz acı aynı. Ama hiçbir önlem yok maalesef. Bir Japonya kadar olamıyoruz. Sakın bunu yok siyasete döküyor falan değil. Yani hangi hükümet olursa olsun yani artık bir şekilde depremle bize yaşamasını öğrenmemiz lazım diyenler depremle bize nasıl sağlam şekilde yaşayabiliriz'i kanıtlamaları gerekiyor. Artık Japonya'daki gibi bir sistem mi gelir bilmem ama 23 yılda düzelen hiçbir şey olmadığına göre bundan sonraki dönemde artık Japonya'nın sistemini mi komple alırız? İnsanlara cezaları mı arttırırız? Müteahhitlik sistemini kaldırıp devlete mi veririz? Devlet mi yapar artık bilmem ama artık bir 23 yıl sonra tekrar bu acıyı lütfen yaşamayalım. Bunun için gerekli önlemleri hızlıca almamız gerekiyor. Herkesin tekrar başı sağ olsun.